Atınca hocam bir kafam karışıyor benim de yani. Bana da hak ver biraz. Efendim bana eksi hocam. Uf, çok güzel vurdum.
Ne oldu be Recep abi?
Canımı sıkıyorlar ya.
Kim?
İnsanlar.
Yine sen varsın. Sen bekle ya. Sen bekliyorsun buradan. Nerede? Nerede? Süper nerede? Süper nerede? Süper nerede kankam? Burada. Gel. Rara öldü. Bunny'e bak ya. Bu kim amına koyayım? Oha, havada öldüm. Bakalım. Pembe ördek sen neyiz hocam? Herkesi vur hocam. Hiç fark etmez. Herkesi vur. Hocam bir tane seride kalsan, seride kal. Bir dakika lan, ne ara? Bismillah dur ya, Allah'ını seviyorsun. Aşağıdaki reklam duvarda 5 saniye içerisinde gömümeni vururum. Aşağıdaki reklam duvarda 5 saniye içerisinde gömümeni vururum. Aşağıdaki reklam duvarda 5 saniye içerisinde gömümeni vururum. Nereden geldi bu? Dur bismillah beyler, çok istenmiyoruz. Koruma koruma. İki yapalım. Geç lazer. Amına koyayım bunny'lere bak, koruma kaç, yemin ediyorum. Beyler siz bize af verin, biz size af vermeyeceğiz. Siz bize af vereceksiniz. Siz bize af vereceksiniz beyler. Biz size af maf vermeyeceğiz. Biz siz bize af verin. Ben kimseye af vermem beyler. Aynen bize af verin. <laughs> Bize af verin beyler. Bana ekle bir şey diyeceğim. Kafes şeyden nasıl gözüküyor? T gözünden nasıl gözüküyor? Dolu gözüküyor bayağı değil mi? Evet evet, çok mükemmel bir isyan yiyoruz şu an. Evet güzel. Hocam şu an mükemmel bir adamsın. Yemin ediyorum taşaklı bir adamsın. Bastırdık seni, yemin ediyorum bastır aslanlarım, bastır amına koyayım, bastır, gel gel gel. Koruma gel, koruma koruma. Bak, öldür şunu, koruma. Koruma öldür şunu. Bak burada koruma. Koruma vur şunu. Oğlum bastırdık seni, yemin ediyorum ağlayacağım şu an mutluluktan. Koruma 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 koruma. Koruma gel şunu vur. Koruma vur. Mermi işlemiyor adam amına koyayım. Blazer. Süreli god mu aldınız Blazer? Hop tamamdır. Oğlum isyan bastırdık lan. Oğlum bunu yazın chat'e amına koyayım. İsyan bastırdık. Oğlum lazerde kimse yok ki. Amına koyayım, lazerde kimse yok. Efendim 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 canım kardeşim. Efendim. Efendim. Vurdum revlen. Oğlum bir dakika, bu niye elleri at? Konuşma lan hocam. Konuşma hocam. Konuşma hocam. Konuşma hocam. Kim revledi? Tamam tamam, kusura bakma hocam. Kim revledi kendini? İsmini alayım. Onu T'ye atalım. Tamam hocam, ismi neydi hocam? Bir hocam hatırlamıyorum ben ya. Hiç fark etmedim. Bayağı kişi konuşma lan hocam. Özür dilerim senden. Kusura bakma. Tamam, yok yok, haklısın. Görmedim, kusura bakma. Ama 20 kişi isyan atınca hocam bir kafam karışıyor benim de yani. Bana da hak ver biraz. Efendim bana eksi hocam. Uf çok güzel vurdum.
Evet bu kaçak fly bu ne? Oğlum bu ne? Tamamdır A make. Tamam süper. Süper hangisi geçsin? Süper hangisi geçsin T'ye kanka? Bir saniye A make T. Kim geçsin T'ye? Süper kim geçsin T'ye? Lan bir isyan atmayın. Kim geçsin? Kim geçsin? A make T. T. Tamamdır beyler. Kilise koruma başlayalım. 4 süreli göm. Beyler 10 saniyede kafes geçelim bir. Kafeste gömüyen infaz beyler. Hocam da yeni isyan 2 LR şey oldu. Bir isyan düştü. İsyan 2 şu an. Kapı açtım. Geç. Bir 5 saniye 10 saniye daha verdim geç. Kafes hocam kafes kafes. Kafes geçiyorsun kafes geçiyorsun. Kafeste gömülmeyeni vuruyorsun koruma. Tamam kafeste gömülmeyeni vuruyorsun. Koruma disarm atıyorum surf giriyoruz. Garden benden disarm atıyorum. Garden benden disarm attım gel surf'e. Gel surf'e. Oğlum yine isyan yiyoruz biz amına koyayım ya. Hop gel bakayım. Öldük biz zaten süper galiba ya. Hacı neredesin hacı bilmiyorum. Hocam. Evet isyan tamamdır. Nava hocam seni T atıyorum.
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sakin. Ben akmayan gözyaşında seni severdim.